Evet arkadaşlar, güzel birlikte yani bu Dungeon Quest'te olan eşyayı nasıl Chaotic Top Hat'ı nasıl alacağınızı göstereceğim. Şöyle hemen oyunumuza geçelim hatta. Bir dakika. Oyunumuzun adı Dungeon Quest. Şöyle yazdığınız gibi şurada da Dungeon Quest yazıyor. Siz görmüyorsunuz ama şu ortada yazıyor. İşte oyunumuzun adı Dungeon Quest. İlk olarak bu oyuna giriyoruz. Şöyle yüklensin oyun. Play diyelim hemen. Yani bu, bu oyundaki eşya herhalde bir on bir aydır veya on aydır var. Ama ilk oyuna girdiğinizde istediğiniz serverda yapın. Yani ne diyeyim yani. Normal server, ilk baş eşyaları çıkartın. Ondan sonra şöyle şurada başlıyorsunuz. Herkes burada zaten. Dümdüz yürüyün. Tek yapmanız gereken dümdüz yürümek. İlk olarak gemleri toplayacağız. Şöyle tek yap shift lock açar mısınız bilmiyorum ama şöyle dümdüz yürüyorsunuz. Şöyle dümdüz yürüyün. Yani benim gittiğim yoldan şaşmayın. Dümdüz. Dümdüz dümdüz dümdüz. Tam buraya geldiğiniz zaman geldiniz buraya. Ne yapmanız gerektiği şurada hemen. E, şuradan. Evet, şurada bir tane gem var gördüğünüz gibi gem. Bu arada içinden bir sürü kez geçin bazen. Bu arada değdiğiniz zaman gitmiyor. Ama yine de event belki olmaz diye bir sürü kez içinden geçin ki belki olmaz falan, ondan yedekten geçin. İkinci olarak buraya tırmanıyorsunuz. Tırmanmayabilirsiniz de buradan çıkmak daha rahat oluyor. İkincisi burada bunları nasıl yani aldığınız şeyler fark etmiyor bu arada. Nasıl aldığınız hepsini sıra sıra alın yani. Sırada bunu aldınız buradan. Aldık bunu da. Ondan sonra şu, şu arabanın oraya gidiyoruz. Ay evin. Ardından fark etmiyor bu arada aldığınız hiçbiri. Yani şöyle ışıkla kapatın burada. Şöyle hepsi moda geçip bir sürü kez içinden geçin böyle. Buradan bunu da alın. Üçünü de tamamladık. Biri zor parkur yaptırıyor. Parkur da zor. Sıkıştım bir dakika, nasıl çıkıyorduk? Lan, heh, tamam. İkinci olarak şöyle geri çıkalım. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin ki anlayabilin. Yani olayı. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. En son şöyle bir ev veya barınak gibi bir yer var şöyle gördüğünüz gibi. Buradan direkt şöyle giriyoruz ve şurada bir çatlak, çatlaklık olacak gördüğünüz gibi. Şurada bir çatlak var ve sarı gemimiz de burada. E ondan sonra şöyle içinden geçin. Bu arada nasıl aldığınız fark etmiyor, yine söyleyeyim. Yani buraya kadar direkt geçtiyseniz direkt yani söyleyeyim. Şöyle dördü de aldık. Beş miydi neydi? Hı. Ondan sonra bunu aldıktan sonra iki tane kalıyor. Ondan sonra bunu alıyoruz, moru.
Bu tam mor mu ya? Mavi, mavi mor gibi bir şey. Lacivert galiba. Neyse. Ondan sonra normalde bunu aldıktan sonra ileri doğru yardırıp ve beyazları falan almanız gerekiyor da. Sıra fark etmediği için rastgele sallayın. Mesela şurada ışık yandı söndü ya, onların, onlar en sonunda çok önemli olacak bizim için. Şöyle. Yürüyün yürüyün yürüyün. Günlük eşya al bakayım. Geç. Böyle itemler çıktı. İkincisi şurada. Dümdüz daha deminki yerden. Elimden geldiğince size hızlı şekilde göstermek istiyorum. Çünkü event biter mi bitmez mi onu bilemem. Böyle dümdüz yardırıyorsunuz. İlla yürümek zorunda değilsiniz. Buradan direkt gidip alabilirsiniz. Şöyle şurada dev, gördüğünüz gibi dev gibi bir kapı var. Buradan girmeyeceğiz yani. Onu, onu şaşmayın. Gözünüz şaşmasın şu konuda. Direkt buradaki pembe. Bu da herhalde neyse. Bu sıradaki zor, parkur yapmanız gerekiyor. Parkur da zor. Ama ba yani az kolay az zor. Bana göre zor. Çünkü sabahtan akşama kadar parkur oynamadığım için. Şöyle hemen size ipucu olarak, yani ipucu demeyeyim de şöyle. Tamam. Şöyle şimdi gidiyoruz buradan dümdüz dümdüz. Şöyle şu aradan dönüyorsunuz. Dön. Şuradan tam döneceksiniz. Dümdüz yardırın buradan. Yardırdıysanız şöyle yani buradan gene dönmeniz gerekiyor. Ve şöyle mağara gibi bir yer var. Ee, buradan buraya çıkıp git, gitmeniz gerekiyor. Ben a, a, alırken şurada sıkışmıştım. Oyundan çıkıp girme yapmak. Bu arada yani boss'a giderken falan bug'a giderseniz yeniden her şeyi yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın böyle siyahlığa doğru gidin, bir şey olmuyor. Sizi parkura atıyor. Parkur kolay ya, o kadar zor değil. Yine de yapamazsam keserim. Ay, yani videoyu durdururum ben. Da video dışında yaparım. Şu an videoda bir kere yapmayı deneyeceğim. Orada hedefimiz şu üstte sarı bir şey var gördüğünüz gibi. Onu alınca size Explorer, Explorer üstümde yazdığı şeyi veriyor. Yani oraya illa çıkmak zorunda değilsiniz. Ama yine de çıkabilirsiniz. Sizin karnınıza bağlı. Hop. Allah düşüyordum. Hop. Hop. Düşmek için elimden geleni yapıyorum şu an. Hop.
Burada direkt şuraya atlayın. Ardından şuraya. Şuraya shift lock açmanızı öneririm. Hop hop. İşte burada ben bayağı zorlanmıştım. Sinir krizine girmiştim. Tam ucuna gelmeniz gerekiyor. Bakın tek de yaptım ilk defa. Ee, ikinci yani bu parkur bitirdikten sonra buradan girip yeşil. Bu da son gemimiz. Devamı biraz daha zor. Yani şimdiki yerleri çok iyi izlemeniz gerekiyor. Bu gemide şöyle bayağı tıklayarak aldık. İsterseniz şu Explorer'ı da nasıl geçeceğinizi göstereyim. Tek yapmanız gereken kamerayı yan alıp böyle parkurları easy bir şekilde geçebilirsiniz. Kamerayı yan almanız gerekiyor sadece. Şöyle. Kamerayı yan aldığınız zaman kolay parkur. Bakın geldim neredeyse. Hop bakın geldim. Gene alayım. Bir şey değişmeyecek ama bunu da aldıktan sonra şöyle şuradan geldiğiniz yerden geri çıkıyorsunuz. Sıradaki yani sıradaki yeri çok iyi dinleyin çünkü evet, devamı çok önemli. Yani buradan sıradaki hedefimiz buradan grafikleri normal bir moda almanız gerekiyor direkt. İsterseniz fullleyin. Ben normalde fulllemiyorum çünkü oyunu kasmasına neden oluyor. Ama burada açmanız lazım. Normalde göstermiyor çünkü. Şurada gördüğünüz gibi tepede bir kristal var. Ay, kristal var. O güç arıyor gördüğünüz gibi. Hedefiniz şu üste çıkmak. Bundan sonra direkt neye çıktım? Şuraya çıkmanız gerekiyor. Tam gösterdiğim hizadan bakmanız gerekiyor bu arada. Ondan sonra şimdi size göstereceğim. Hemen şu önümde bir tane var. Şurada bir tane var gördüğünüz gibi. Tam önünde yanan değil. Yani bir tane yanmamış var ya. Şu bahçenin orada bir tane var. Ben size zaten ardından şurada bir tane var bakın. Gözükmüyor sizde ama bende gözüküyor. Şöyle yanıp sönüyor gördüğünüz gibi hepsi tek tek. Şimdi tam hizada ben onları edit yapamadığım için pek fazla onu da gösteremiyorum ama hedefiniz şu hizada durmak. Durduğunuz an durduk şu an hiza, tam hizada durduk. Şu an gözüküyor mu hepsi? Biri gözüküyor, ikisi gözüküyor. Tam hizasını tutturmanız lazım. Yoksa olmuyor. Tutturdum mu? Okey. Tutturdum şu an. Şimdi bunların yani yanma sayısını beş tane var şu an ekranda. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum şöyle. Hepsini yanma sırasına hepsine tek tek bakın bu arada. Hepsi her an yanabilir.
bir bir üç bir üç iki bir üç iki dört bir iki bir iki üç dört üç bir. Ha, bu arada ben en son yaptığımda bir şey yazıyordu şurada. Umarım gene çalışıyor mu bilmiyorum. Ee, burada kodu illa ezberlemek zorunda mısınız bilmem. Ama o gemleri illa yapmak zorundasınız. Aktifleşmiyor. Hedefiniz şu an biraz yavaşım gördüğünüz gibi. Oyun çok fena kasıyor. Çünkü çok fazla player var yani oyuna bir kırk kişi falan. Benim bildiğim ama daha çok laglı serverlar var. Bir tane hacker bile oyuna bin player sığdırmaya başarmış bir tane oyuna. Tamam. Ondan sonra buraya geldim. Buraya geldim. Şu yandaki kodu deneyelim. Direkt bir şöyle bir dört dört yirmi dört dur. bir dört yirmi dört yirmi dört otuz bir Enter'ladım. Doğru. Bakın şu an telefon burada yazıyor kod direkt. Yani onları yaptıktan sonra direkt buraya gelin ama yine de oraya bir bakın derim. İlk saniyeliğine. Ondan sonra siz başka bir oyuna atıyor. Asset holder diye. Bu arada herkes burada aynı canda, aynı health yani. Hiç kimseye eşit eşitleşmemiş şey yapmamış. Şöyle hedefimiz yani boss'u kesmek bize verdiği. İlk girdiğimde ben yapamamıştım. Yani ilk girdiğimde nerede söylüyordum. Bir yılla yaşadım yani öyle yapabildim. Zor bu arada event. Şimdi burada bir parkur var gördüğünüz gibi. Parkur yapmak kolay. Easy. Parkur. Ölürseniz üç canınız var ama boss'ta ölmemeniz gerekiyor, tek sıkıntı. Boss'ta öldürseniz Allah rahmet eylesin üç kere. En sondaki boss'ta ölmemeniz lazım. Tek sıkıntı o. Ananı düştüm. Düştüm. Bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Allah gene düştüm. Ya Rabbim. Herkes bu arada eşit yapmış. Bence güzel olmuş. Yani bir eşitleşmemişlik yapmamış olması çok güzel. Çünkü sonra hile olurdu. Yani biri pro direkt rahat yapardı. Falan fistan. Ondan sonra isyan doğardı oyuna. Şöyle. Ah tam zıpladım. Buradaki biraz daha zor gördüğünüz gibi.
Tamam. Öf. Hadi be. Ucunda öldüm. Tam oradan da geçseydim event bitiyordu bu arada. Ay boss'a... <sighs> Neyse ben şu parkuru yapıp geliyorum. Ve parkuru sonunda yapabildim. Çok uzun sürmedi. Şurada T-Glitch diye bir boss'umuz var gördüğünüz gibi. Yani o boss o kadar kolay değil. Yani bir K health'ı var. Yani kolay aslında da benim için zor. Şöyle T-Glitch, He, D-Kayaker gibi bir şey işte. Hedefiniz bunu uzaktan ama ataklarına kaçın. Kaçın. Ben ataklarını ölmüştüm birçok atana. Böyle. Bakın bu atak çok riskli. Çok fena vuruyor çünkü denk getirirse. Video önce de videodan önce bir şarkı dinlemiştim. Aklımda kaldı Allah belanı. Bakın bunda illa vuruyor. Kaçışınız yok yani. İstediğinizi yapın gene vuruyor. Oyun bu da Allah belanı. Vuruyor her yeri yine. Ben bunu uzaktan uzaktan kesmiştim. Bir canım kalmıştı da. Şansıma kesebildim onu da. Bunda neredeyse vuruyor ya diye. Bunda illa vuruyor zaten. Bunda kaçışınız yok. Tek tek kesmek aslında kolay. Evet. Şu an bunlar çıktı gördüğünüz gibi. Bunları kesmem gerekiyor hızlıca. Vurun. Vur. Şöyle bunlardan canı dolduruyor çünkü. Kestim bunu. Okey. Ondan sonra buna koşuyor direkt. Yine bunlardan kaçmak zorundayım. Okey. Şimdi bayağı vuruyor. Yani sinirleniyor abimiz. Şu mavilere denk gelmeyin. Onlar çok fena vuruyor. Söyleyeyim. Maviler en çok fena vuranları. Şunlar da elinizden geldiğince kaçın. Ki vuramasın. Bunda illa hasar yiyeceksiniz. Zaten. Hiç ölmeden kesersen benim için bir başarı olur. İlla ölmüştüm çünkü ben. Evet, burada öldüm. Bir fena hasar yedim. Vurulmadım. Güzel. Ama gerçekten çok fena vuruyor lan. Heh, işte gene bunu vuruyor. Bitti, öldü sandım bir an. Ah, ölüyorum. Ve boss'umuzu yendim. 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 Şöyle boss patladı. Ve badge normal size veriyor. Ben, ben de olduğu için vermedim. Sonra ekran karalıyor, maralıyor. Ve mission complete tutuyor ve artık çıkabilirsiniz oyundan. Şöyle gösterelim hemen.
Ve sonucunda da böyle bir şapka veriyor size. <clears throat> ee, uğraştırdı gerçekten. Yani toplam bir on beş dakika olmuş video. Neyse. Ben bunu sabah yayınlarım. Saat şu an on iki olabilir ama ben sabah yayınlarım. <clears throat> Gece gece saçma olur. Sabah yayınlayacağım için. Neyse, bu videoyu da böyle bitiriyorum. Sıradaki videoda görüşürüz. Bay bay.